Ben Abdullah. Bildiğiniz üzere böyle PUBG Mobile videoları çekiyorum ben. Her başlangıcım böyle oluyor. Yani nasıl başlayacağım bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar böyle şimdi konumuz nasıl Fatih olunur? Arkadaşlar, bunun için bir hafta ben bu hesaba girmedim. Yani girmem de gerekmiyordu da yani bekledim, girecektim normalde oynamak için. Ama girecektim dedim, bekleyeyim yani bir şey olmaz. Arkadaşlarım için. Bakın arkadaşlar, burada Fatih'e kasmak isteyen, bir dahaki sezon Fatih'e kasmak isteyen önce şuradan başlayalım. Ben bronzum arkadaşlar, çok yani kendi hesabıma da şimdi Fatih'e kasacağım. Şimdi ben bir dahaki sezon. Yani bu sezon kastım da nasıl diyeyim sizlere. Kastım, Fatih'in ucundan döndüm. Yani kuzenime verdim hesabı. O da beni almış elmasa düşürtmüş. Taca düşürtmüş yani. Pardon, taca. Heh. Ondan dolayı Fatih olamadım. Ben normalde yani taç 1'dim. Bu ben almış taca düşürtmüş. Şimdi şöyle oldu. Ben sabah 5'ten 8'e kadar 3 saat var. O 3 saatte taç 1'e geldim. Yani ondan önceki sezon otorite 11'dim. Beni platin 1'e attı hatırladığım kadarıyla, ya da platin 2'de olabilir. Ben 3 saatte taç 1 oldum. Yani 10-15 puan falan kaldı. Saat 7'ye 40 geçe işte okul vardı yani okula gideceğim. İşte ha, okula hazırlandım derken kuzenim istedi. O da o gün hastaydı. Hesabı ona verdim. Bu da aldı batırdı. Yani hep eksi yedi. Adamlar çok zor çıkıyordu. Bakın arkadaşlar, sezonun bitmesine bu hesaba son 13 gün var. Yani 13 gün hesaba nasıl diyeyim sizlere şimdi. Yani sezon cumartesi günü geliyor ya arkadaşlar. Cumartesi günü sabah saat 5'te geliyor. Heh. Siz pazartesi yani bakın nasıl anlatayım size, ben de şey yapamıyorum da. Ya arkadaşlar, oyuna bir hafta girmeyin ama saat tam 5'i 1 geçe, yani sezonun geldiği gün, yani 8 gün girmeyin oyuna, tamam mı? Yani 13, 12, 11, 10, 9, 8. Bir dakika. 13. Bir dakika arkadaşlar, ben bekletiyorum sizi, ben bir esma yapayım. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Heh. Şimdi arkadaşlar 10 yanlış saydık ya. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, doğru saymışım arkadaşlar. Tam 13 gün var. Yani sezonun gelmesine tam 13 gün var. Yarınla birlikte 13 gün. Bugünü saymayın, 13 gün var. Siz oyuna ne zamandan sonra girmeyin. Yani o size ek puan veriyor. Şimdi göstereceğim. Yarın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Yani cumartesi günü sabah saat 5'te geliyor.
Cumartesi, cuma, perşembe, çarşamba, salı etti 7 gün. Pazartesi. Siz şöyle yapın. Pazar akşamından, yani önümüzdeki hafta pazar akşamından oyuna girmeyin. Pazar sabahından girmeyin hatta. Başka bir hesap açın. O hesaba kasın. Pazar sabahından cumartesi günü sabah saat 5'e 1 geçeye kadar girmeyin o hesabınıza. Yani girerseniz zaten 5'i 1 geçeye kadar girmezseniz, yani 5 2 geçe 3 geçe de girebilirsiniz. Ne zaman kasacaksanız şeyi, rankı, yani ne zaman başlayacaksanız 8'den mi başlayacaksınız, 9'dan başlayacaksınız. Bunun o cumartesi günü gece 3'e kadar süresi var. Yani pazar gecesi oluyor bu herhalde. Yok. Cumartesi gecesinin saat 3'e kadar süresi var. 5'ten 3'e kadar, yani 22 saat. 22 saatte as olursanız yani çok kolay bir şekilde Fatih olma şansınız var. Ben size tekli kasın derim. Yani arkadaşınız yoksa, takımınız yoksa, takımınız var ama sağlam değilse size kesinlikle tekli kasmanızı öneririm. Arkadaşlar bakın, 8 gün yani bir hafta oyuna girmeyince ne oluyor? Bakın buradan maç avantajları diyor, gördünüz mü? Bakın burada bir bakın ne? Sezon bonus puan kartı gördünüz mü? Bakın buradan 10. 10 puan buradan geliyor. Buradan bir şey gelmiyor. Başka? Bir dakika şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın 10 puan buradan geliyor. Etti 20 puan. 30 puan. Şu 40 puan. Ondan sonra 40 puan buradan geliyor. Şuradan da geliyor. Bakın burada heh. Bakın. Şurada yumruk işareti var yukarıda bak. Şurada yukarıda. Gördünüz mü? He, onun yanında yumruk işareti var. Oraya bastığınız zaman burada hangi arkadaşınız verirse onunla takım kurup Erangel'de de Livik attım mı şey oluyor yani. Artı, ha bak sıralama 10 puan yani o artı 10 puan da buradan veriyor. 50 burada. Bakın bir dakika, nereden bakıyorduk ona? Birleşme diyelim. Ne başlayalım. Heh bakın. Buradan da artı 10 puan veriyor. Etti 70. Etti 80. Bu ne? 80. Başka da olması lazım da nerede ya? Olması lazım burada. Ya arkadaşlar dediğim gibi normalde var da yani adam 160 puan saydı bana. Kara Lune var ya arkadaşlar, onu izledim. 160 puan saydı. Ben de yani kendi bildiklerimi, ondan gördüklerimi sizlere aktarıyorum yani onu izlemeyenler ben de izlemez. Ama gidin bir izleyin derim. Reklam değildir bak. Sakın sakın reklam değil. Onu da bir izleyin derim arkadaşlar. Buradan dediğim gibi 80-90 puan geliyor. Yok şunu.
Devamı yok mu? Heh, bak burada arkadaşlar puan koruması var. Taç kademesi ve alt kademeli geçerlidir. Bakın bu çok işe yarar. Taç kademesi veya alt kademede geçerlidir diyor. Yani bakın burada da var puan koruması bir sefer. Yine taç kademesi ve altı çok iyi. Bakın bakalım başka var mı? Bu değil. Başka yok. Şuradan dediğim gibi bakın burada yine bir seferlik taç kademesi ile taç kademesi ve alt kademeler. Yani taç 1, taç 2, taç 3, taç 4 kademelerinde geçerli. Ve taçtan düşük kademelerde de geçerli arkadaşlar. Bunları unutmayın. Bakın 10, 20'de bunu veriyor. 25'te bu arabayı veriyor ama bir dahaki sezon artık neyi verecek bilmiyorum. Yani ne verecek bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben buradan şuraya bir ID'mi yazayım şuraya. Siz de oradan bana popülerlik yapın. 24 665 18 55. Bu benim ID'm arkadaşlar. One Mars X. Yani gördüğünüz gibi kademem neden düşük? Okul filan derken yani böyle cumartesi pazarda hiç neredeyse hiç giremiyorum oyuna. Pazar günü belki işte hafta içi de öyle yine gece sabaha kadar oynasam akşam geliyorum 12'ye kadar yatıyorum. Bu sefer okulda uyuyorum. Hem okulda hem evde. Yani uyku düzeni şeyini ayarladık. Allah'a şükür onu düzenledik. Şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Okula giden arkadaşlarımız varsa, yani Fatih olmak isteyen arkadaşlarımız varsa bu hesabı, şu Ona Mars X hesabına arkadaşlık isteği yazsın. YouTube'den geldim desin. Abone olup beğenmeyi unutmayın tabii. YouTube'den geldim desin. Ben bunu istek attım böyle arkadaşlar. Şöyle bir şeyler var boş boş. 524 665 18 55. Evet, tekrar gösteriyorum ID'mi, bakın şu üstte. Hemen esas alın. Bir popülerlik arkadaşlık isteği atın. Ben size ekleyeceğim. Arkadaşlar buradan bayağı puan veriyor. 160 puan saydı adam bana ya. Onlara bakıyorum da. Heh, arkadaşlar buldum buldum buldum. Evet bakın. Burada da bir puan koruması var. Gördüğünüz bunlar. Bu ne lan? Lan yok. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar size hemen rank kasmanın tek kasıyorsanız tekli kasmanın taktiğini vereyim. Bakın önce etkinlikten, yani tekli de etkinliğe o kadar çok kimse atlamıyor. Ama yeni sezonda ne yapacaklarınızı ben sizlere çekerim. Yani böyle müsait olduğum bir zaman Fatih olurum birinci gün. Hemen as olurum. As olduktan sonra başka bir tekli de veya eşli de size çekerim videosunu. Yani nasıl diyeyim sizlere. Tekli de o kadar çok atlamıyor. Moda adam o kadar çok atlamıyor. Ama siz yine de temkinli olun derim sizlere. Yani hassasiyetinizi, butonlarınızı ona göre ayarlayın.
İşte arkadaşlar demek istediklerim bu kadar. Yani bunları bilirseniz siz de Fatih olursunuz. Bunları bilirseniz değil, bir de şey var. İyi oyun oynamak var. Yani iyi oyun oynayan çoğu kişi Fatih oluyor. Yani oynamayan, oynayamayan olamıyor arkadaşlar. Ben buradan hemen kendi hesabıma geçeyim. Arkadaşlar dediğim gibi işte iyi oynuyorsanız ya da böyle pusarsanız da Fatih olursunuz ama arkadaşlar pusmayın ya. Pusmak yani pusun böyle çok zor durumda kaldığınız zaman pusun. Yani eksi yemekten korktuğunuz zaman pusun. Yani böyle nasıl diyeyim size, ilk 5 kişi var. Tamam mı? Haritada 5 kişi var diyelim. Heh. Şimdi pusma, gidin rushlayın yani. Zaten win alsanız da, yani Fatih'seniz win alsanız da aynı artıyı verir yani. Yine sadece bir iki puan daha artı verir. Yani arkadaşlar Fatih olmak isteyen gelsin videoyu izlesin. Yani takımımı da şöyle söyleyeyim. Bir kişi çağırmaya gidecek. Böyle en köşedeki, en diplerdeki bir kişi çağırmaya gidecek. Diğer 3 kişi rushlayacak. Dediğim gibi diğer 3 kişi rushlayacak. Şey bitmeden heh, kabul edelim. Nasıl diyeyim sizlere? Şey bitmeden yani çağırma şey bitimine böyle 10-20 saniye yakın ve 30 saniye yakın toplanın. Yani hep yan yana olun, tamam mı? Öyle toplanın. Ondan sonra öyle hep beraber oynayın. Bakın arkadaşlar benim burada koruma şeyim var mı? Bilmiyorum. Ne? Değil. La koruma kartı yok sanki. Neyse. Dediğim gibi ben 8 gün girmediğim için ayrıyeten çektim kartı. Bu arada dediğim gibi klana da gelebilirsiniz. Arkadaşlar klanı yavaş yavaş büyütüyoruz. Klanla Fatih'e kasmak isteyen çok oyuncu var. Yani Fatih'e kasmak isteyenler böyle klana gelsin. Bana istek atarsa ben zaten kabul ederim onların isteğini. İstek atın. Şöyle kayıtlarda bakalım. Şöyle bakın. Hande Kalbim klana katıldı. Kara bu. İki kişi Fatih klanda. Arkadaşlar ben de katılmıştım da beni göstermiyor. Yani klanımıza gelen klanımızı yükselteceğiz. 10 seviye yapacağız. Biraz zor ama yapacağız yani. Yaptığımız zaman şu dediğim gibi bak birkaç kere gösterdim videomda. Vural abiyle arkadaş. Vural abiyle konuşabilirsek konuşuruz. Yani müsait olursa konuşuruz. Nerede? Şurada bir olması lazım. Evet, burada Karapür Ozul. İşte arkadaşlar dediğim gibi Fatih olmak isteyen bu bilgileri yapsın. Eğlenceli de bakın arkadaşlar. İlk 30 kişi varsa bir yere ne bileyim böyle pusup yatıp beklemeyin. Millete ghost atmayın arkadaşlar bakın. Yani sonra millet sizi sövüyor. Sonra savaş çıkıyor. Savaş derken yani şey. Yani aralarında o ona sövüyor. Sensin lan falan diyor. Yani onlar boş arkadaşlar. Pusu atmayın. Ya ben diyorum buna bassam mı ya? Şu çok güzel.
Arkadaşlar basmayı düşünmüyorum bunu. Ama güzel de basmayı düşünmüyorum diye. Dediğim gibi Fatih olmak isteyen bu bilgileri uygulasın. Bu videoda gece gibi gelir arkadaşlar. Sadece sonuna denk geldiyseniz, şu an sonunu izliyorsanız, yani başını izlemediyseniz, yani videonun başını izlemediyseniz gelin başını izleyin. Yani derseniz ki şimdi sonunu izlemezsek nasıl başını izleyeceğiz? Yani başını izlemezseniz niye sonunu izleyin derseniz arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani videonun başında genelde söyledim. Tüm bilgileri videonun başında anlattım. Yani böyle derseniz ki sonda veriyor bu bilgileri falan diye sonra geç çekersiniz. Başta arkadaşlar video bilgileri. Yani 160 puan artı alıyorsunuz. Yani Lune var arkadaşlar. Lune'yi biliyorsunuzdur. YouTube'a Lune yazın. Çıkar. Lunsas'ı şöyle sıralama da göstereyim. Yani ben ondan izledim. Ondan öğrendim. Ondan öğrendiklerimi size böyle aktarıyorum. Yani arkadaşlar kusura bakmayın. Özür dilerim ya, bir dakika. Yani senin bilgilerini aldık buraya aktardık ama çok özür dilerim senden. O abi çok seviyorum arkadaşlar. O birinci sıradaydı. Adam iki gün bir gün ban yedi. İkinci sıraya düştü. Ondan sonra Vural abi ona şey yaptı. Yani o konuyu da anlamışsınız zaten. Vural abi onu şeyden rankı bıraktı diye şey yaptı. Onu düşürttü böyle eksi yedirtti. Yoksa arkadaşlar Vural abi böyle bir insan değil ya. Bak şundan şurada ID'si var arkadaşlar. Buradan bakabilirsin. Yani ID'ye gerek yok da Lune yani. YouTube'a gidin Lune yazın çıkar. Arkadaşlar reklam değil. Kesinlikle reklam değil. Yani ben gidin abone olun demiyorum. İzleyin öğrenirsiniz zaten. Ama arkadaşlar Gucci'de bu neyse arkadaşlar ben size diyeceklerimi dedim. Daha söylemek istemiyorum. Vallahi arkadaşlar işte diyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın sakın arkadaşlar. Bakın en önemli şeyler o bildirimleri de açın. Video falan geldiğinde böyle şey yaparsanız. Nasıl diyeyim? İzlersiniz yani. Allah'a emanet.